Küpe F M'de sabah haberleri devam ediyor. Biz de yayınımıza bir konuğumuzla sohbet ederek devam edeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Beyhan Bolak Hisarlıgil, Rumeli Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı. Hoş geldiniz hocam. Ee, hocam genç bir hocasınız. Yayından önce sohbet ederken dedim ki e, benim e, üniversite öğrencisi e, yıllarındaki hayalim öğretmen olmaktı. Ailemde öğretmen çok diye. Ama e, öğrenciyken radyoda çalışmaya başlayınca bu hayalimin yanlış olduğunu anladım. Aslında benim hayalim radyocu olmakmış diye. Sizin hayaliniz e, bu mesleği yapmak mıydı yoksa e, çocukken, gençken başka bir mesleği yapma hayali kuruyor muydunuz?
Evet, hayallerden başlayalım. Herkese tekrar günaydın sevgili Küpe F M dinleyicileri. Öncelikle yirmi yedi yıl sonra bir e, radyo mikrofonundan seslenmek benim için çok heyecanlı ve çok keyifli. Onu söylemek isterim. E, ben mimarım. E, işte yaklaşık iki yıldır İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde görev yapıyorum. İşimi çok seviyorum. E, hem mimarlık yapıyorum, yani tasarımla uğraşıyorum. Hem de gençleri yetiştiriyorum. Gençlere tasarım dersi veriyorum. Onlara başka bir bakış açısı anlatmaya, göstermeye çalışıyorum. Nedir bu bakış açısı diyecek olursanız, evet, benim kendi hayallerim e, ne kadar kıymetliyse bu tasarım üzerine, aynı zamanda da çevreyi e, güzelleştirmek, insanlar için daha iyi üretimler e, yapabilmek, topluma katkı sunabilmek, tüm bütün bunlar için aslında gençlerin biraz galiba rehberliğe ihtiyaçları var diyelim. Aslında onların çok ciddi potansiyelleri var. Bugün ben burada da biraz onu anlatmak istiyorum. Yani hayallerimiz ne? Biz mühendislik, mimarlıkla ilgili bu hayalleri buluşturabilir miyiz? Bunun neresindeyiz gençler olarak? Dolayısıyla çok keyifli ve e, biraz bilgilendirici bir sohbet olacağını düşünüyorum.
Ben de öyle e, düşünüyorum. Peki e, mimarlık sadece tasarım demek mi? Nedir, ne değildir mimarlık hocam?
Evet, şimdi e, mimarlık eğitimi dediğimiz şey aslında belki de çokça sorulan sorularla başlamak lazım. Biz de İstanbul Rumeli Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde e, iç mimarlık ve mimarlık bölümlerimiz var. E, tasarım odaklıyız evet, ama teknik ve sanatın aslında bir araya geldiği bir alan bizimki. Teknik kısmı nedir? Mühendislik kısmıdır. Geçmişte zaten mühendis mimarlar yetiştiriyorduk. Mimar Sinanlar bu şekilde doğdu. Yani hem mühendislik eğitimi alan hem mimarlık eğitimi alan bir e, potansiyelin bulunması gerekiyor. E, bu teknik e, koşulların dışında insanlarda biraz daha hani yaratıcılığı ortaya koyan, e, daha iyi, güzeli, dengeliyi, estetiği üretme konusunda çabalayan bir e, eğitimimiz de var. Dolayısıyla biz aslında bilim ve sanatı bir araya getiriyoruz. Bir çeşit orkestra şefiyiz diyebilirim. Yani örneğin içinde bulunduğumuz bu muhteşem manzaralı e, yapının içerisindeyiz. Küpe F M'in muhteşem bir yapısı var. Çok güzel bir manzarası var.
E, burayı şekillendirmek için mesela neye ihtiyacımız var? Elbette ki önce çevreye bakıyoruz. Burasının ihtiyacı ne, potansiyeli ne? E, teknik olarak da bunu düşünüyoruz. İşte tesisatını düşünüyoruz, elektriğini düşünüyoruz, mekansal hiyerarşisini düşünüyoruz. Neyi nasıl kullanacağımızı düşünüyoruz. Kime cevap vereceğiz? İşte içinde insanlar neler yapacaklar? Kullanıcı ne istiyor? Ona bakıyoruz. Ee, ve bunu da tabii ki bir şeyle, hani bir e, duyarlılıkla, estetik duyarlılıkla bir araya getiriyoruz. İşimiz biraz bu diyebiliriz. Ama mimarlık dediğimiz şey sadece bina yapmak değildir. Mimarlık dediğimiz şey aslında yaşamın bütün o fiziksel çevre koşullarını biçimlendiren, şekillendiren, her şeyi dengeleyen, biraz da rahatsız edici diyebilirim. Yani artık sizi böyle daha her şey daha dengeli olsun, daha güzel olsun, biraz titizlendiren, onu e, her şeyde bir denge arayan bir göze sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla bize gelen e, öğrenciler, ben yirmi küsur yıldır akademideyim, asistanlıkla başladım, işte profesörlüğe kadar geldim, İşimi çok çok seviyorum. E, bundaki e, en kıymetli şey de öğrencilerimle kurduğum diyalog diyebilirim size.
Hı hı.
Ve onlarla e, yaşadığımız süreç, o tasarım üzerine odaklandığımız süreç aslında bize topluma katkı, çevreye katkı, her şeyi güzelleştirme, yenileme, insanları daha çok mutlu etme adına yaptığımız bir görev.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz bunu daha çok toplumsal bir, e, kamusal bir görev olarak görüyoruz her şeyin ötesinde.
Hocam bazı meslekleri yapabilmek için e, yetenek gerekiyor. Doğuştan bir yetenek gerekiyor. E, onun üzerine de elbette ki e, eğitimle, tecrübeyle e, bir şeyler ilave ettiğiniz zaman o e, mesleği, e, o işi iyi yapabiliyorsunuz. E, mimarlık ve mühendislik yapabilmek için, bu eğitimi alabilmek için sadece mesela e, matematik puanı, fen puanı çok e, yüksek olması öğrencilerin yeterli mi? Yoksa asgari düzeyde de olsa bu iş içinde ya da bunun eğitimini almak için de bir yetenek gerekiyor mu?
E, yetenek biraz e, çok tanımlanabilir bir şey, çok tartışılabilir bir şey. Bize en çok şunu soruyorlar: benim çizimim çok iyi değil, mimarlık yazayım mı ya da iç mimarlık yazabilir miyim hocam? Bunun e, iyi çizmekle çok ilgisi yok. Ta, elbette ki bizim işimizin bir kısmı, bir bölümü sanat ama e, temel e, amacımız e, onu daha güzel çizebilmek değil. Dolayısıyla öyle bir çizim yeteneğinden ibaret bir konu değil. Neye ihtiyaç olabilir? Örneğin siz çevrenizde herhangi bir problemli durumla rahatsızsanız, bunu eleştirebiliyorsanız, daha güzeli bulmakla uğraşıyorsanız, o gün giyineceksiniz, neyi neyle uydurabilirim, acaba bu bununla daha mı güzel olur? Bir tasarımcı olarak düşün kendinizi, yani hani her gün aynaya baktığınızda, işte saçınızı ona göre, işte küpenizi ona göre, her neyse, yani bütün hani kendi bedeninizi aslında şekillendirirken, çünkü dışarı çıkacaksınız, kendinizi sunacaksınız veya kendinize bakıyorsunuz. Ne yaparsınız? Burada bir denge kurmaya çalışırsınız. İşte bu dengeleme işi bizim için aslında e, bu tasarımın temel nosyonu.
Biz onu o eğitimle geliştiriyoruz. Teknik beceriyi e, öğrencilerle paylaşıyoruz. Onlar da sahip oldukları o denge zaten o güzellik ona o şekilde ilerletiyor. Dolayısıyla aslında yetenekle e, başlangıç olduğunu düşüne, söyleyemem. Hı hı. Ülkemizin koşullarında tabii ki belirli puanlarla mimarlık okuyabiliyorsunuz. İşte bunun barajları var. Mühendislik okuyabiliyorsunuz. Hani bu tür barajlarımız var. Bu doğrudur. Fakat e, çok iyi matematiğim olacak, çok iyi fen yapacağım değil. Yani e, muhakeme becerisi tabii ki çok çok önemli. Çünkü matematik dediğimiz şey aslında her alanın temel konusu. Yani ondan bağımsız bir durum yok. Dünya aslında bunun üzerine kurulu.
Evet. Hayat onun üzerine kur.
Hayat üzerine kurulu. Ya aslında çok bunları düşünmelerine gerek yok. Eğer e, kendini biraz yakın hissediyorlarsa, mesela mimarlığa, mühendisliğe, e, bununla ilgili teknik beceriyi de kazanacaklarını düşünecek olursa eninde sonunda bir yol bulacaklardır diye düşünüyorum ben.
Rumeli Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Beyhan Bolak Hisarlıgil ile sohbetimiz devam ediyor. Hocam belli ki bizim e, bu süre bu sohbete yetmeyecek.
<laughs> Evet.
Aklımda çok soru e, var. E, onlardan bir tanesi de şu: bizim mesleğimizde e, zaman zaman mesleki deformasyona uğradığımızı hissediyorum ben. E, sürekli müzikle e, çalıştığımız için profesyonel iş saatlerinin dışında da e, duyduğumuz müziklere birçok insandan farklı bir biçimde yaklaşabiliyoruz. Birçok insanın duymadığı, görmediği noktaları görebiliyoruz. Sizin mesleğinizde mühendislik ve mimarlıkta e, mesleki deformasyon oluyor mu? Örneğin bir e, daha önce hiç gitmediğiniz bir şehirde yürürken şehir mobilyalarına, şehirdeki e, mimari yapılara bizlerden daha farklı gözle bakıp böyle e, eksiklerini ya da güzelliklerini e, fark edip görüp bunları konu ediyor musunuz örneğin?
Kesinlikle. Örneğin biz e, bu sene öğrencilerimizle İstanbul Rumeli Üniversitesi Mimarlık, İç Mimarlık öğrencileriyle birlikte Floransa'ya gitmeyi düşünüyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Bu bir şey işi. Yani ne kadar çok e, yer görürseniz, ne kadar çok mimar yapı görürseniz, ne kadar çok kent görürseniz, ne kadar çok kültürle karşılaşırsanız aslında o dengeyi, denge diye sözünü ettiğim şeyi siz geliştiriyorsunuz. E, bu aslında birinci dönemden itibaren üniversitemize geldikleri andan itibaren başlayan bir süreç.
Hı hı.
İşte o huzursuzluk, o mesleki deformasyon dediğimiz şey başlıyor. Yani bu bununla olmamış, şu bu buna uymuyor. Olmaz. Bunun oranı doğru değil. Bunu düzeltmem lazım. Bu kesinlikle var. Yani bütün hayatımızda var. Bu bizi biraz yoruyor, yıpratıyor, doğru. Ama eğer buna sahip olmazsa mimarlar, mühendisler, o zaman e, çevreyi, yapılı çevreyi daha iyi bir hale getiremeyiz. Birilerinin bunu eleştirmesi ve birilerinin bunun için yeni ve güzel önerilerde bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim işimizin temeli bu aslında.
Hı hı.
Çok doğru bir konuya değindiniz o durumda. Yani e, Gezmenin, görmenin, etkileşimin, bütün bunları gözlemlemenin, bunun içerisinde bir özne olmanın aslında bize çok faydası var. İşte öğrencilerimizle de bunu birlikte yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Rumeli Üniversitesi'nde biz ne yapıyoruz bu konuyla ilgili? Dedim ya size, hani yurt dışına gidiyoruz veya projelerimizi çeşitli alanlarda yapıyoruz. Örneğin Haliç kıyısında muhteşem bir e, binamız var, kampüsümüz var.
Kampüs var. Hı hı.
Burada Silivri'de olmamıza karşın ben öğrencilerimi mümkün olduğu kadar orada da götürüyorum mesela. Orada proje yaptırıyorum. Oradaki atölyeyi kullanıyoruz. Tabii pandemi biraz bu işler için bizi biraz frenledi ama Eylül'den sonra bunu aslında çok daha fazla hız vereceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Birlikte üretmek bizim felsefemiz.
Hı hı.
O hayal kurmaktan bahsettiniz ya. Öğrencilerimizin de hayalleri var. Bizim de hayallerimiz var. Daha iyi bir yaşam için, daha iyi şeyler üretebilmek için. Bunun için gerekli olan nedir? Bunu hem keyifle hem teknik bilgi beceriyle ama çok büyük ciddiyetle yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi mimarlık okumak zor bir iş. Ee, gerçekten zor bir iş. Bizim dönemimizde çok daha zordu. Çünkü bilgisayar denen şey yoktu. Elimizle çizerdik, saatlerimizi harcardık. Kahveye çok alışkınız. Kahve için teşekkür ederim, ikram ettiğiniz sabah kahvesi, çok sağ olun.
Tabii. <laughs> Afiyet olsun efendim.
Güzel manzaramızda. Ee, e, bizim için hani yorgunluk çok şey değildir. Hani gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze katarız ve sürekli çalışırız. Ve bizim öğrencilerimiz de bu disipline sahiptir. Aslında çok çalışırlar. Ama aynı zamanda işlerini çok sevdikleri için de çok keyif aldıklarını ben düşünüyorum ve beraber üretiyoruz.
Hı hı.
Atölyeleri de birlikte çalışıyoruz, beraber geziyoruz, beraber görüyoruz. Dolayısıyla bu diyalog bizim için çok çok kıymetli.
Evet, Floransa'dan söz ettiniz.
Evet.
E, Floransa metrekareye baktığımız zaman dünya üzerinde en fazla tarihi eser e, düşen yer, onun hemen ardından da Edirne geliyor. Metrekare bazında en fazla tarihi e, yapı, bina Edirne'de var.
Hı hı.
Edirne'de öğrenciyken görürdüm hocam. Benzer şeyleri yurt dışına gittiğim zaman sözünü ettiğiniz Floransa'da ya da Paris'te de üniversite öğrencileri yayılıyorlar çimlere, karşılarında Eyfel Kulesi ya da Floransa'daki bir e, tarihi yapının karşısında saatlerce çizim yapıyorlar.
Hı hı. Çiziyorlar. Evet.
Benim öğrencilik yıllarımda ev arkadaşlarımdan bir tanesi de e, mimarlık fakültesinde okuyordu. Salonu ona vermiştik kullanması için, çünkü onun kocaman bir e, çizim masası vardı.
Evet.
Az önce söylediğiniz gibi belki artık teknolojiyle bilgisayarların hayatımızda daha fazla yer almasıyla o çizim masalarına bile daha az ihtiyaç duyuluyor.
Öyle, öyle. Özellikle bu dönem mesela pandemiden dolayı ne yaptık?
Hı hı.
Okulları açamadık. Uzaktan eğitim yaptık. Çok zorlandık çünkü proje yaptırmak, yani uygulama yaptırmak bir ekran üzerinden çocukların çizimlerini oradan düzeltmeler yapmak falan çok zor bir iş.
Hı hı.
Ee, ve hiç e, ellerine kalem almadan bu eğitime başlayan öğrencilerimiz oldu.
Evet.
Tabii ki onlar Eylül'de geldikleri zaman bütün bu hani e, eksik kalan konular varsa onları biz gidereceğiz ama e, yine de çizim masasının, eskiz yapmanın, o kaleme dokunmanın, kağıda dokunmanın keyfi ve doğruluğu farklı bir şeydir. Tasarım aslında bilgisayarda doğrudan yapılabilecek. En azından ben yapamam.
Hı hı.
Mutlaka o güzel tasarım kalemlerimi çıkaracağım, onlarla eskiz yapacağım, onlarla bir şeyler çizeceğim. Ondan sonra onu teknik olarak bilgisayara aktaracağım.
Hı hı.
Aslında o bize bir çeşit hani kolaylaştırıcı bir şey ama her şey o demek değil.
Hı hı.
Her şey bilgisayar sisteminde tasarım yapmak değil. E, bu geleneksel yöntemler dediğimiz yöntemleri de mutlaka ve mutlaka gö- görüyoruz ve bu becerileri, yani eskiz yapma becerisini de kazanmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Hocam, Türkiye'de çok fazla üniversite var tabii. Ben de o görüşü savunanlardanım ve e, çok da fazla mimarlık mühendislik fakültesi var. Bunu kimisi bir avantaj olarak görüyor, kimisi bir dezavantaj olarak görüyor. Çok fazla mezun e, verdiğinizde e, iş bulma e, ile ilgili kaygılar da olabiliyor.
Veriliyor. Hı hı.
Siz bu işin hem akademisyeni hem de e, pratikte bu işte uzun yıllardır çalışan birisi olarak sizin sektörünüzde e, gençlerimiz bu eğitimi aldığı zaman Rumeli'de ya da başka bir yerde mimarlık mühendislik fakültesi eğitimi aldığı zaman işle ilgili bir e, kaygı duymaları gerekiyor mu?
E, hayır, hiç gerekmiyor. Aslında e, işini seven, işini e, gerçekten aşık olan ve iyi beceri, bu konuyla ilgili iyi eğitim almış olan herhangi bir bireyin e, iş bulamama, iş konusunda sıkıntı yaşama konusu olamaz. Bir insan bir çayı demliyorsa bile onu en iyi şekilde demlerse herkes tarafından e, kabul görür ve o çayın onun tarafından demlenmesi istenir. Dolayısıyla ne kadar çok mimar ve mühendis ama iyi şekilde yetiştirirsek o kadar çok aslında dünyamıza, ülkemize çok daha büyük bir katkı yapmak durumundayız.
Hı hı.
Ayrıca herkes okuduğu alanın işini de yapmak zorunda değil. Yani belki başka bir hayali var. Belki gelecek ve başka bir alana geçmek isteyecek. Yani geldi, mimarlık okumak istedi.
Mesela nerelerde çalışabilir başka?
Bilgisayar mı? Yani şöyle iş alanları olarak soruyorsunuz.
Evet.
Mimarlar ve iç mimarlar ve mühendislerin aslında hani kendi ofisleri olabildiği gibi şirketlerde çok kolay iş bulabiliyorlar. Malzeme e, üretim mekanizmalarında çalışabiliyorlar. E, işte e, donanım vesaire bu tür firmalarda iş bulabiliyorlar. Kamu sektöründe tabii ki hepsine iş var. Ama e, özellikle de kendi işlerini yapmak ister mimarlar, mühendisler. Yani hani o potansiyellerini e, kendi düzenleri üzerinden, kendi sistemleri üzerinden kurmak isterler. Dolayısıyla iş olanağı konusunda herhangi bir problem yok bu alanları tercih etmek isteyenler için.
Evet. Ben üniversiteyi küçük bir şehirde, Edirne'de okudum. Bunun için de hayata müteşekkirim. Çok sevdim Edirne'yi.
Ve otuz yıldır da Edirne'den kopamadım bir türlü. Sadece üniversite okumaya gittim ama beni herkes Edirneli zannediyor.
Evet, çok güzel bir yer.
Üniversiteyi küçük bir yerde okumanın avantajları bence çok fazla.
Evet.
Rumeli Üniversitesi'nin tek kampüsü Silivri'de değil. Az önce söylediğiniz gibi Haliç'te de kampüsü var.
Hı hı.
Anadolu yakasında da kampüsü var.
Var. Evet.
Yani İstanbul'un çeşitli yerlerinde kampüsü var. Silivri'de Rumeli Üniversitesi'nde öğrenci olmak, Rumelili olmanın avantajları nedir hocam size göre?
Şimdi tabii ben de şu anda Rumeliyim ve Silivrili oldum. İki yıldır burada yaşıyorum ve burada yaşama kararı aldım. Hani artık bundan sonra buradayız, öyle söyleyeyim. Neden böyle bir şey yapıyoruz dediğiniz gibi? Ee, bir kere hem İstanbul'dasınız hem o trafiğin içerisinde değilsiniz. Yani aslında zamanınızı yola harcamıyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey. Ama onun dışında özellikle mimarlık, iç mimarlık öğrencilerinin sadece hani herhangi bir yerin içerisinde okumalarıyla ilgili bir konu değil, bütün dünyayı ve bütün Türkiye'yi tanıma ve görme şansları var. Siz e, daha küçük bir şehirde de okusanız aslında bütün dünyayı görmek durumundasınız. Neden? Çünkü mimarlık kültürünü anlayabilmek için o evrenselliği, o entelektüel şeye, alana e, hakim olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz onun için söylüyorum. Yani biz burada evet öğrencilerimizi okutuyoruz ama işte yüksek lisans programı açtık örneğin bu dönem. Haliç'te yüksek lisans yapıyorlar. İşte alıyoruz e, İstanbul'un herhangi bir yerinde, Türkiye'nin herhangi bir yerinde ya da yurt dışında proje yaptırıyoruz çocuklara. Dolayısıyla aslında sizin burası, burada okumanız buraya, burayla ilgili sınırlı kalacağınız anlamına gelmiyor. Aslında tüm dünyayla etkileşim içerisindesiniz.
Evet.
Yani yerelden evrensele bir sistematik kurmak durumundasınız. Özellikle bu alanlar için onu söyleyebilirim.
Evet hocam, çok az vaktimiz kaldı. İki dakika e, gibi bir süremiz var. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Madem ki Silivri'den, Silivri'de yaşamaktan e, söz ettik. Bir e, mimar olarak Silivri'deki e, yapılaşmayla ilgili e, ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir tepeden baktığınız zaman, uzaktan baktığınız zaman ne düşünüyorsunuz?
Eyvah, eyvah, eyvah. <laughs> Evet. Şimdi şöyle, tabii çok daha fazla yapılanmaya, daha doğru yapılanmaya ihtiyacımız var. Ama bütün Türkiye'de böyle.
Evet.
Yani Silivri'ye özgü olduğunu düşünmüyorum. Çok olumsuz bir şey söylemeyeyim ama biz mimarlar zaten yaşadığımız çevreyi sürekli eleştiririz. Yani tabii ki eksiklikler var. Daha çok yatırım olacaktır. Hani onu, ama potansiyelimiz çok yüksek. Dolayısıyla daha pozitif bakıyorum. Çünkü burada yerleşmeye de karar verdiğim için, burayı çok sevdiğim için, buranın insanlarını çok seviyorum, doğasını çok seviyorum, bütün ortamı çok seviyorum, Rumeli'yi çok seviyorum. Dolayısıyla varsa bile eksiklikleri bu şeyin, ilçenin, bunların hepsi el birliğiyle bizlerle beraber işte toplumsal katkı faaliyetlerimizde artık bizim de öncülük ederek, yani her şeyi siz kamudan bekleyemezsiniz. Örneğin biz şimdi ne yapıyoruz? Toplumsal katkı, yani sosyal sorumluluk projeleri yapmaya başladık üniversitede.
Hı hı.
Neden yapıyoruz bunu? İşte sözünü ettiğiniz problemli alanları görüp onlar üzerine bir şey üretmemiz lazım.
Hı hı.
Yani şikayet etmekle olmaz bu iş. Bizim de bunu tespit edip bunun için ne yapabiliriz üniversite olarak öğrencilerimizle birlikte ne yapabileceğimizi anlatmamız ve bunu talep etmemiz gerekiyor kamudan. Ben onların da buna hayır diyeceğini hiç zannetmiyorum. Sadece buna ihtiyaçları var.
Evet, e, soracağım çok soru vardı. Ee, İstanbul'daki e, çok tartıştığımız işte önemli meydanlardan, dünyanın önemli meydanlarından Taksim e, Meydanı projesi, o konuyla ilgili bir yarışma açıldı, sonuçlandı.
Evet.
Onlarla ilgili şehir çok, e, umarım ki ilerleyen zamanlarda bir kez daha misafirimiz olursunuz.
Mutlaka her zaman, her zaman, ne zaman isterseniz çok mutlu olurum.
İyi ki geldiniz Profesör Doktor Beyhan Bolak Hisarlıgil, Rumeli Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı bizlerle beraberdi. Ve böylelikle biz sohbetimizi e, noktalarken yayınımızı da noktalıyoruz. Biraz sonra günün gelişmelerini haber bülteninde sizlere aktaracağız. Yarın sabah yedide görüşünceye kadar hoşça kalın.